Caner Kara ile Sözce başlıyor.
Caner abi esenlikler, nasılsınız?
Esenlikler Hakan, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Hızlıca başlıyorum gündemle ilgili.
Her zamanki.
MHP'li Yaşar Yıldırım İYİ Parti'ye demiş ki, İYİ Parti'ye hitaben, şimdi sen PKK'nın ve HDP'nin oylarıyla meclise gireceksin, PKK silah bıraktı diye neredeyse çıldıracak hale geleceksin, sonra da bunun adına milliyetçilik diyeceksin demiş. Bu konudaki yorumunuzu merak ediyorum.
İYİ Parti'nin ya da Müsavat Dervişoğlu'nun ne kadar milliyetçi olduğu hususunda ben bir cevap vermek ihtiyacı hissetmem. Benim üstüme vazife değil, umurum olmaz. Beni bağlamaz. Eski dava arkadaşıdır Yaşar Yıldırım'la Müsavat Dervişoğlu. Aynı yerden gelmektedirler. İkisinin de kökeni MHP'dir zaten. Şimdiki parti ayrılıklarından çok daha fazla birlikte mesaileri olmuş olabilir hatta yani. Şahit değilim, gözüme görmedim ama mantıken, mantığım bana öyle söylüyor. Birlikte geçirdikleri zaman ayrı kaldıkları zamandan daha fazladır. Alparslan Türkeş'in liderliğinde bir arada bulunmuşlardır. Alparslan Türkeş başkanlık sisteminin fikri savunuculuğunu yaptığı yıllarda Zülfü Livaneli gibi, buraya dikkat, Yaşar Yıldırım da Müsavat Dervişoğlu da onu desteklemiştir. Başkanlık sistemi daha iyidir demiştir yani. Mantıken. Başbuğ dediklerine göre ikisi birden Türkeş'e, ikisi birden onun icraatlarını, fikirlerini de savunmuşlardır herhalde yani. O partinin ikisi birden farklı farklı yöneticileri oldukları dönemlerde herhalde kendi başbuğlarına muhalefet etmiş değillerdir yani. Müsavat Dervişoğlu'nun, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun Türkeş'e bir muhalefetini duymuş görmüş değilim. Fikirlerine falan, kişiliğine. Ayyüce Türkeş kızı İYİ Parti'de milletvekili diye biliyorum zaten. Yaşar Yıldırım da MHP Genel Başkan Yardımcısı diye hatırlıyorum. Yaşar Yıldırım bir zaman Türkeş'e muhalefet etmiş. Gidip Büyük Birlik Partili falan olmuştu hatta. Onun resmini ayaklarıyla ezdiğine dair Kutalmış Türkeş'in, Alparslan Türkeş'in küçük oğlunun bir iddiası var. Aleyhinde yazıları var. Bilinen, görülmüş, ortada bulunan Türkeş'in aleyhinde yazıları var. Buda gibi diye mesela bahsettiği bir Türkeş için ona Buda gibi diyor. Buda. Budistlerin tanrı, peygamber karışık bir şey var ya. O şekilde hitap ettiğine dair bilgiler var. Türkeş'in aleyhinde konuşmuş. Ben bildiğim şu, görmedim onları yani. Türkeş'te ne yaşadılar, ne yaşamadılar çok ben görmüş değilim yani. Gördüğüm şey bu Yaşar Yıldırım'ın bir kitabı var, Balkondan Seyretmek diye. Biz 80 öncesi diyor Sovyetlerle ABD arasındaki çatışmanın diyor tarafı olduk. Biz diyor orada bir taşeronduk yani. Türkçesini anladığımı söylüyorum. Ben kitabı okudum bitirdim. Çok yıllar önce öyle söyleyeyim. Orada bahsettiği şey biz balkondan seyretmeliyiz. Aşağıda ne yaşanıyor, çatışma, kim kimi vuruyor falan. Bundan sonra biz karışmamalıyız diyordu ihtilal döneminde. Seyit Yücel var Zafer Partisi yöneticilerinden, gene eski dava arkadaşları, eski parti arkadaşları mesela. Ben diyor senin ihtilal zamanı yakalandığında verdiğin ifadeyi gözümle gördüm, beni konuşturma falan.
Neden konuşmuyor? Konuşsun.
Değil mi? Bir konuşsam yer yerinden oynar böyle. Ahmet Davutoğlu lafları bunlar hep böyle. Böyle diyenlerin de çok sonunda bir şey çıkardığını da görmedik de hani konuşursam yer yerinden oynar falan. Belgesi yok diye belki de konuşmuyor ama görmüş olması ihtimali çok yüksektir. Bunlar birbirlerini tanırlar. Aynı dönemin adamları bunlar yani. Yaşar Yıldırım'a gelirsek bir Öğretmen Kemal filmi var. Başrolde Cüneyt Arkın'ın oynadığı böyle çok beğenilen, sevilen bir film var yani. Hani bir cumhuriyetçi bir öğretmen var, idealist bir öğretmen, nelerle ne zorluklarla karşılaşıyor falan. Onun Selçuk Ulu Ergüven var. Meşhur Yeşilçam artistidir. Şimdi Google'dan yazsınlar ha ben bunu tanıyorum diye. Bizimkiler dizisi vardı eskiden böyle çok yıllar devam etmiş olan.
Evet. Evet, evet.
Oğluna Dumkov diyen adam var ya.
Evet.
Hatırladım. O Selçuk Ulu Ergüven. Onun oynadığı bir rol var Öğretmen Kemal şeyinde. Filminde mesela yobaz bir hocayı canlandırıyor. Bu Yaşar Yıldırım konuştukça ben onu duyuyorum. Aynı şive, aynı replikler, aynı tavır, aynı hareketler, böyle aynı sima. Ankaralı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kökü neredir bilmiyorum ama Ankaralı diye biliyorum Yaşar Yıldırım'ı. Babamın oğlu değil, çok tanımam. MHP Genel Başkan Yardımcısı yani, ben de o kadar. Bir de eski Ülkü Ocağı Başkanlığı dönemine dair Balkondan Seyretmek diye kitabı var. Bu sosyal medyaların olmadığı çağda okudum ben onu. Öyle söyleyeyim.
O kadar eski.
O kadar eski. Olaylara balkondan bakmalıyız artık. Biz Amerika ile Sovyetlerin arasındaki çatışmada ülkücüler olarak diyor. Taraf olduk. Tamam diyor, vazifemizi yaptık, bitti gitti. Çok da karışmamalıyız. Sonra Türkeş'e muhalefet ediyor. Devlet Bahçeli bunu genel başkan yardımcısı yaptı. Şimdi Bahçeli ne yapıyorsa, daha doğrusu Tayyip Erdoğan ne yapıyorsa onu savunmakla görevli. Eski ülkücü arkadaşlarına laf söyler. Ümit Özdağ der ki işte sen Almanya'da geziyordun. Yalan değil. Biz buralarda ülkücülük ederken sen Almanyalarda, yurt dışlarda geziyordun. Efendim Müsavata der ki sen nereden milliyetçi oluyorsun? PKK silah bırakmış şimdi ki bu şeye göre. Çağdaşları ya hani biraz. Eski günlerden dem vuruyor, oralardan vuruyor. Nerede konuşmuş işte? Bir dernekte konuşmuş. Teknik Adamlar Derneği'nin mi ne kongresine gitmiş, oralarda konuşuyormuş. Mühendisler Derneği mi öyle bir yer, tam emin değilim. Çok umurumda değil zaten. Çok beni <laughs> bağlamaz, ne işi var, niye konuşuyor onu da bilmiyorum. Hangi yüzde konuşuyorlar onu hiç bilmiyorum zaten. PKK silah bıraktı, sen nasıl buna karşı çıkarsın gibi böyle. Ben dedim ya, İYİ Parti'nin veya Müsavat Dervişoğlu'nun bir şeyini savunacak durumda değilim. Tuncer Bakırhan'la kirdemelerini falan gördüm. Hiç hoşuma gitmedi yani. Güvenmiyorum neticede ben siyasetçilere yani. Güvenimi kazanmaları bedava bir şey değil benim. Onlar için önemli mi değil mi beni bağlamaz. Benim için önemli. Benim güvenim benim malım. Bedavadan dağıtmıyorum yani. Özetle Yaşar Yıldırım'ın ona laf sokarken kullandığı argümanlar mantıklı değil. Millet Meclisi'nin içinde bu açılım ne olduğu belli olmayan, ucu sonu ne istendi, kim ne verdiği belli olmayan bu son çözüm süreci var ya, terörsüz Türkiye falan. Bu şeyin ucu sonu belli değil. Kim ne istedi, kim ne verdi, ne pazarlıklar yapıldı, kim ne aldı, ne kopardı. Herkes nasıl aynı anda memnun olabiliyor? ABD, Barzani, Cumhurbaşkanımız, Bahçeli, APO, PKK, herkes aynı anda nasıl, veya işte DEM Parti. Herkesin aynı anda memnun olduğu bir şey benim aklıma yatmıyor. Benim kafam almıyor. Bu mümkün değil yani. Bu akıl dışı bir hadise. Dolayısıyla Yaşar Yıldırım PKK silah bıraktı diyerek olayı kapatıyor, geçiştiriyor falan gibi geliyor bana. Bu işin adı bu değil. Ne karşılığında bırakıyor? Karşılığında ne istiyor? Siz neleri veriyorsunuz? Bunları da bilmek istiyorum. Mesela ben İmralı'da Abdullah Öcalan için bir villa inşaatı devam ettiğine dair duyumlarım var. Beni bağlayan duyumlarım, kendime ait duyumlarım mesela. Bunun doğru mu yalan mı olduğunu net bir şekilde, açık net bir cümleyle, açık net şüpheye yer bırakmayan ifadelerle açıklanması taraftarıyım. Silah bırakan PKK'lılar yabancı ülkelere gidebilir. Hangi ülkelerle hangi anlaşmalar bu konuda yapıldı bilmek istiyorum. Hangileri? İşte suça karışmamış PKK'lılar sivil hayata geri kazandırılacak. Bir yaratığın bir PKK'lı olması suça karışmaktır zaten. Onun birine ateş etmesi etmemesi sonraki hadise.
Bununla ilgili hatta 3 polisimizi şehit eden bir yaratığın Son günlerde birkaç gün önce serbest bırakıldığını, halbuki kendisi itiraf etmiş bizzat.
Hı? Evet. Evet.
Mahkemede kendisi söylemiş, ben yaptım. Maalesef böyle bir...
Yani diyor ki ben bir tane bombayı, o işte polisleri şehit eden bombayı yapmadım. Ben pil kutusunda elim var. Bombayı diyor ben imal ettim. Oraya koyup patlatan ben değilim. Bombayı çevrecilik gayesiyle mi ürettin? Bombayı PKK'lılara iyi niyetlerle mi verdin? Baraj inşaatında patlatılacağını mı söylediler sana? Yo, PKK'lısın.
Ve dışarı çıkınca bir açıklama yaptı aslında.
Ben patlatan kişi değilim diyor mesela. Geçenlerde konuşmuştuk. Geçen haftalarda konuşmuştuk. Mavi Çarşı saldırganı var. Molotof kokteyli atan kadın var. O da serbest bırakıldı mesela. Yani dolayısıyla hükümetin ve yalakalarının suça karışmayan PKK'lılar sivil hayata karışacak iddiası yalan. Dümdüz yalan. Abdullah Öcalan'la İmralı'da villa yapıldı. Ofis gibi. Home office diyelim yani. İddiaları iddia olarak duruyor. Çıkar hükümet der ki ben yapmadım. Doğru değil, yalan.
Bir de şey var, suça karışmış olanlar da işte Belçika, Hollanda gibi ülkelere gidecekler falan. Neden?
O tam belli değil işte. Hangi ülkelerdir?
Neden?
Sen bu ülkelerle ne zaman görüştün? Hangi anlaşmaları yaptın sen? Bir de niye gitmelerine göz yumuyorsun? Neden böyle bir serbestlik var?
Ve bizim o ülkelerdeki Türk soydaşlarımızın güvenliğini kim sağlayacak?
Ve bu adamlar suç işledikten sonra başka ülkelere giderek ne gibi bir bedel ödemiş oluyorlar? PKK'nın bulunduğu durum şu. Bir suç işliyorum ben, seni vuruyorum. Gidiyorum mahkemeye diyorum ki kendimi affettim. Feshediyorum kendimi ben. Sen PKK olarak kendini feshedebilirsin. Zaten sizin 40 çeşit farklı farklı alfabenin değişik harflerinde örgütünüz var. Bir örgütten öbür örgüte geçip farklı isim değiştirmek suretiyle kendini sen güvenliğe alabilirsin uluslararası alanda mesela. Kırmızı bültenle aranmanı kaldırabilirsin falan ama sen kişisel olarak bir suçlusun, vatan hainisin, bölücüsün. Düşmansın sen, düşman askerisin. Paralı düşman askerisin. Hain de denmez. Hain içimizden çıkar. Bunlar dışımızdaki paralı ölü adaylar. Özetle Yaşar Yıldırım PKK silah bıraktım diyorsa bırakıyordur diye bir çok ilginç bir şey var. Bunlar hiç yoksa 20-25 sene, hiç belki 30 sene aynı partinin içinde mücadele etmiş, bulunmuş bir şekilde dava arkadaşlığı yapmış adamlar. Yaşar Yıldırım PKK'nın kongresinin söylediklerine itimat edip Müsavat Dervişoğlu'nun söylediklerine karşı çıkmayı tercih ediyor. Yaşar Yıldırım ve MHP yöneticileri Bahçeli'den tut aşağı kadar, ilçe yöneticileri dahil, taşra yöneticilerine kadar ve üyelerine kadar PKK'nın söylediklerine bu inanma özgüveni, bu inanma merakı, onlar ne diyorsa doğrudur anlayışı size nereden geliyor? Tam nereden kazandınız bu anlayışı siz? Bu nasıl olabiliyor? Yani PKK'nın kongresi bir şey dediğinde siz niye seve seve inanasınız geliyor?
Nereden tanışıyorsunuz?
Doğru kabul edesiniz ve bize ısrar edesiniz geliyor bu konuda. Onlar böyle dedi ya sen niye inanmıyorsun diye bir de bizi hain gibi taca çıkartma merakınız nereden geliyor sizin tam olarak? Özetle bu MHP'liler Yaşar Yıldırım, Devlet Bahçeli veya işte buradaki ilçe yöneticisi veya üyesi, sizin seçmeni neyse yani PKK'nın kongresinin yöneticilerinin, üyelerinin söylediği sözlere, sivil, sözde sivil yöneticilerinin, siyasi ayağının falan söylediği sözlerin doğru olduğuna dair bu güven, onlara karşı duyduğunuz, PKK'ya karşı duyduğunuz güven size nereden geliyor? Yaşar Yıldırım Türkeş'in de aleyhinde konuşmuş bir ülkücüdür. Başka ülkücülerin de aleyhinde konuşmuş bir ülkücüdür ve Öğretmen Kemal filmindeki Yobaz Hoca'ya çok benzemektedir. İnanmayan gitsin açsın, dinlesin, karşılaştırsın. Israrla şivesini de bırakmamaktadır, bilinçli yapmaktadır. Kasaba imamı gibi bir tavır takınmaktadır. Bunu da bilinçli oynamaktadır bu rolü. Bu kadar diyeyim, geçeyim, gerisi ona fazla.
Geçelim.
Geçelim.
Avrasya Araştırma Şirketi'nin yaptığı bir anketin sonucuna göre Mansur Yavaş 81 ilin 54'ünde ilk yapılacak seçimde birinci çıkıyor.
Bununla ilgili yorumunuzu merak ediyorum.
Avrasya Araştırma Şirketi Kemal Özkiraz'ın olabilir. Son seçim sonuçlarını iyi tahmin etmiştir falan. Bazı bir şeylerden tutuklanıyor habire. Derdi nedir bilmiyorum. CHP'li bildiğim kadarıyla ankette şu sorulmuş. Cumhurbaşkanı şu kişi olsa hani kim olsa oy verirsiniz gibi bir soru sorulmuş. Biri Recep Tayyip Erdoğan, biri Mansur Yavaş, biri Selahattin Demirtaş. Bak bu ilginç. Bu ilginç.
Ekrem yok mu?
Ekrem yok. Başka biri de yok.
CHP'li olmasına rağmen.
Başka biri de yok. Kemal Özkiraz bildiğim kadarıyla CHP'li. Yanlış biliyorsam kusura bakmasın. Bence öyle. Bence CHP'li.
Ben de öyle biliyorum.
Soru çok ilginç. Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş, Selahattin Demirtaş. Neyin adayı ki ya? Bu? Bildiğimiz HDP'nin, DEM Parti'nin Kürtçü siyaset yapan partinin belediye aldığı iller var ya, Güneydoğu bölgesini böyle kapsayan iller. Oralarda tabii Selahattin Demirtaş demişler. İç Anadolu'nun bazı yerleri böyle değişmeyen yerler var ya, Konya, Çankırı falan. Buralarda Bayburt, Erzurum veya buralarda Tayyip Erdoğan kazanmış. Diğer 51 mi? 54. 54 ilde Mansur Yavaş kazanıyor böyle yani. Bu zaten bilinmeyen bir bilgi mi ya? Bunun önündeki tek engel bir Mansur Yavaş'ın mi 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 konuşması. As yapan hareketleri, böyle ilkeli tavır takınıyor hareketleri. Ya biz bilmiyoruz mu senin Cumhurbaşkanı olmak istediğini, Cumhurbaşkanı olmaya çalıştığını, Cumhurbaşkanı olman için teşvik edildiğini ve senin içinden de bunun geçtiğini, sen de kazanacak olduğunu bildiğini bilmiyor muyuz? Ya biliyoruz, biliyoruz.
Neden ısrarla bu kadar uzak duruyor sizce?
CHP'nin içinde bir aykırılık çıkartıp onların tepkisini çekmemek için. CHP Mansur Bey'i Ankara'dan belediye başkanı göstermiş olabilir. Fakat onun 70'li yıllarda ülkücü oluşuyla bir problemle Özgür Özel ilk seçildiği anda genel başkanlığa ortanın solundaki konumumuza geri döneceğiz dedi. Sağcı olduğundan şüphelendiği herkesi sepetledi ve Sezgin Tanrıkulu gibilerle kaynaştı. İyice iç içe geçti. Onları daha ön plana çıkardı. Biliyoruz yani. Ekrem İmamoğlu inadı da Ekrem İmamoğlu'nun Mansur Yavaş olmamasından ibaret. Neden Ekrem İmamoğlu? Mansur Yavaş olmayan kişi. Bu kadar. Ne özelliği var? Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'ndan daha mı eğitimsiz? Diploması mı şaibeli? Daha mı kötü belediyecilik yaptı mesela? Özgür Özel bunları söylese ben çok sevinirim. Dersin ki mesela Ekrem İmamoğlu belediyecilikte Mansur Yavaş'tan daha iyiydi. Öyle gördük mesela, performansı öyleydi. Ekrem İmamoğlu'nun geldiği kültür, Süleymancılar yani o ne diyor ona bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu'nun geldiği kültür daha CHP'li Mansur'a göre. 70'li yıllarda Mansur Yavaş CHP'liydi, işte Ekrem İmamoğlu başka bir şeydi mesela. Daha hepten CHP'liydi, kökten CHP'liydi diyebilir mesela Özgür Özel. Der ki mesela toplum desteği daha fazla. Anketlerde Ekrem İmamoğlu daha önde çıkıyor diyebilir mesela. Hangisi doğru? Hiçbiri. Hiçbiri doğru değil. Belediyecilikte, kamu güveninde, anketlerde, toplum nezdinde Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'ndan daha önde geçiyor. AKP iktidarını, Cumhurbaşkanı'nın koltuğunun devrini sağlaması, AKP iktidarını yıkma ihtimali daha yüksek olan kişi Mansur Yavaş. Özetle.
Ekrem'i istemesinin sebebi Kürt oyları mı?
Evet. Çünkü partisinin içindeki ve dışındaki Kürtçüler Mansur'a aday yaparsan biz size oy vermeyiz diyorlar. Ama zaten vermiyorlar.
Aslında zaten vermiyorlar.
İstanbul seçimlerinde de CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu, HDP'nin DEM Parti'nin adayı Meral Danış Beştaş'tı. Bunu kabul etmek istemiyor Özgür Özel. Zannediyor ki Kürt gibi görünen, onlara daha böyle bir işte Türk demeyen, özellikle inatla Türk demeyen, millet deyip geçen, milletimize güveniyoruz falan diye lafı geçiştirip Türk dememekte ısrar eden aday kazanır Kürt oylarıyla zannediyor. O öyle bir şey yok. Türkiye'deki en Politize toplum Çerkezlerdir. Ondan sonra Kürtler gelir. Kürtler çok kalabalık ve gürültücü oldukları için Çerkezlerin politize olduğu gerçeğini gözden sakındırabiliyor. Bazen göze batmıyor ama gerçekten her partinin içinde Çerkezler, hangi görüşten olursa olsun her kurumun içinde Çerkezler MİT'inden tut JIT'ine, yani emniyetine, her tarafa kadar, ordusuna, subay seviyesinde hatta. Çerkezler bürokrasiye yayılmıştır. Hepsi de Çerkez olduğunun bilincinde, şuurundadır. Kürtler çok kalabalıktır ve sonraki en politize toplumdur. Türkiye'de en az politize olmuş toplum Türklerdir. Türklerdir. Zaten devletimiz var. Bir sorun olursa çözer gibi bakar meseleye. Hepimiz kardeş değil miyiz gibi bakar mesele. Fakat diğerleri öyle bakmaz. Zaten değiliz der, bilir. Mansur Yavaş'ın seçimi kazanacağını da bu Avrasya araştırma söylesen olur, söylemesen olur. Herkesten iyi Özgür Özel bilir. Anlatabildim mi? Fakat Ekrem İmamoğlu ısrarı Kürt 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 kekeme olup Kürdistan, Kürdoloji gibi bir kelime söylemeye çalışırken takılmış gibi davranır Özgür Özel. Kürt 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 diye böyle. O Kürt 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 merakı yüzünden Mansur Yavaş'ın kazanabilecek aday olduğu bilgisini saklamaya, göstermemeye, gözden kaçırmaya çalışır. Özetle budur. Geçelim.
Geçelim. Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı demiş ki Türkiye'de siyasi tutsak yoktur, suçluyu suçsuz gösteremezsiniz. Onun da bu sözleri üzerine DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan şöyle demiş. Karaktersiz, karakteri küçük kimi insanlar yüzeysel, irrite edici, rahatsız edici bir dil kullanıyorlar demiş. Sözlerinin devamında ise Demirtaş'ı hatırlatmış, Selahattin Demirtaş'ı. Bununla ilgili fikrinizi merak ediyorum.
Yani demiş ki Demirtaş siyasi tutsak değil mi? Demiş yani. Bak. Tuncer Bakırhan'ın bunu söylediği yer geçen hafta demokratik yerel yönetimlerle demokratik topluma konferansı. Gözlerin yaşarır.
Güzel isim.
Demin demin demokratik, dem dem demokratik yani. <laughs> Demokratik yerel yönetimlerle demokratik topluma. Bunu Tuncer Bakırhan orada konuşma yapmış da duyurmuş sosyal medyasından şöyle demiş. Burada Mehmet Uçum'un, Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Mehmet Uçum'un, hangisi başdanışman, hangisi düz danışman, bunlar kaç tane, kaç kişiler çok belli değil, onu da söyleyeyim. Burada şikayet ettiği şey onun üslubu. İrite edici şeyler söylemeyin diyor.
Evet.
Sıkıntı çıkartıyorsunuz diyor. Bak kendisi, Tuncer Bakırhan'ın kendisi o sözü söylediği toplantı demokratik yerel yönetimlerle demokratik toplantısında şöyle onu toplantıda yaptığı konuşmayı şöyle ilan etmiş. Ahmet'te yaptım. Anladın? Bak şimdi. Daha detaylı anlatayım. Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, Kars'ın Susuz ilçesinin Kayalık köyünde. Tamam mı? Tuncer Bakırhan, Kars'ın Susuz ilçesinin Kayadibi köyünde. Anladın? Bunlar ya komşu köylü zaten bunlar yani. Ve daha önemlisi bunlar komşu fikrende. Mehmet Uçum, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın başdanışmanlarından Mehmet Uçum TKP üyesiydi. Türkiye Komünist Partisi üyesiydi, yöneticisiydi. Düz üye de değil, yöneticisiydi Mehmet Uçum. Komünist ya bildiğin. Bu Tuncer Bakırhan da DEHAP vardı ya HADEP'ten sonra.
Evet.
Onun genel başkanıydı. Ahmet Türk'e devretti sonra işte DTP kurulunca falan. Genel başkanıydı. Tuncer Bakırhan Uludağ Üniversitesi mezunu. Buradan evet. Daha o dönemde yaptığı faaliyetler yüzünden PKK yandaşlığından, PKK propagandası yapmaktan cezaevine düşmüştür. 2013'te diye hatırlıyorum KCK propagandası yapmaktan cezaevine düşmüştür. Bunlar sicilli, tescilli kanunlarımızın, mahkemelerimizin de kararlarıyla belli sabit PKK'lıdır. Mehmet Uçum kendisi gidip TKP yöneticisi zaten olmuştur. Komünisttir. Susuz ilçesinin Biri Kaya Dibi, biri Kayalık köyünden. Komşu çocuğu bunlar yani, öyle söyleyeyim sana. İkisi birbirinden çok farklı değiller. Başka bir şey söyleyeyim. Bunlara, bu Tuncer Bakırhanlara falan laf söyleyen Mehmet Uçum var ya. Önceki Kürt açılımında akil adamlar heyetindeydi. <laughs> Anladın? <laughs> Ya bunun adı ne biliyor musun? Boklu sidikliye mana buluyor var ya. O yani. Bildiğin. Ya siz aynı taraftasınız be kardeşim. Birbirinizi üslupla eleştiremezsiniz. Gelelim Tuncer Bakırhan'a ayrıca. Sen daha geçen gün korucuların eline değnek verip çoban yapacağız demedin mi? Sen birine üslup öğretebilecek durumda mısın? Mümkün mü bu? Sen kendi üslubuna bakmıyor musun hiç? Ve bu konuşmayı yaptığın toplantıda duyururken Ahmet'te yaptım diye duyuruyorsun. Sen birine üslup öğretecek, birine üsluptan bahsedecek seviyede misin? Mümkün mü böyle bir şey yani? Siz aynı taraftasınız. Biriniz Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, bir taneniz. Ve bir de şu var. TESEV üyesiydi mesela. Türkiye Komünist Partisi yöneticisi olan, şimdi Tayyip Erdoğan'ın danışmanı olan Mehmet Uçum TESEV yöneticisiydi be kardeşim ya. TESEV, Soros vakıflarından aldığı, Avrupa, Amerika emperyalist vakıflarından aldığı paralarla kurulmuş, faaliyet yapmış TESEV var ya. Onun yöneticisiydi Mehmet Uçum sen ya. Ne biçim komünistsin deyip seni kovmadılar TKP'den. Sen zaten komünistmişsin deyip AKP'den kovmadılar. Sen böyle bir şeysin yani. Her telde 40 tane ayrı telde 40 tane ayrı oynamacadır bu, tamam mı? Bunların neci olduğu çok belli değildir. Ama günün sonunda akil adamlar heyetindendir bu yani. Bu kadardır bu iş. Bir Kürde menfaat, Türkiye zarar konusu varsa bunlar hep önüne bayrak taşıyıcısıdır. Bu Tuncer Bakırhan, sen zaten Uludağ Üniversitesi öğrencisiyken burada yaptığın PKK'lılıktan, bölücülükten hapis yatmış adamsın. Sen birine üslup anlatacak durumda mısın oğlum? Mümkün mü lan bu? Sen daha geçmişte yani birkaç gün önce, birkaç hafta, 2 hafta diyeyim ya. Birkaç hafta bile olmadı yani. Yok bu işler bir hayırla bir sonuca varsın bak biz korucuların elinden silahını alacağız, değnek verip onları çoban yapacağız demiş adamsın. Sen birine üslup mu öğretebilecek durumdasın yani? Ahmet'te yapıyoruz bu toplantıyı diyen adamsın sen. Sen PKK, KCK propagandasından, teröristlikten, vatan hainliğinden, bölücülüğünden hapis yatmışsın habire ya. HDP'nin eski genel başkanısın sen. Yardımcısı da AKP'nin kurucularından ve milletvekili olan Mehmet Metiner. Evet, HDP'deki. Siz böyle bir ekipsiniz yani. Ya hepiniz dönüp dolaşıp neticede AKP'nin bir şeyisiniz. Dönüp dolaşıp Kürtçüsünüz. Dönüp dolaşıp bir komünistlik, komünistlik bir şeyler yapmış ve neticede TESEV, MESEV gibi küresel Sorosçu örgütlerin, Yahudi örgütlerinin yani bir şekilde bir yerinde bulunmuş adamlarsınız yani. Neticede birbirine ne yok üsluplar bilmem neler, irite edici söylemlerde bulunmamalıyız demiş.
Bir şey daha sorayım.
Konuşmayın o zaman. İrite edici söylem istemiyorsunuz. Siz ağzınızı açınca irite oluyoruz zaten biz. Evet.
Şunu da sorayım yeri gelmişken. Bu PKK silahı nereye bıraktı? Kaç kişiydiler? Kaç silah bırakıldı?
Hı.
Silahlar ne? Kime bıraktı? Bununla ilgili bir gelişme ben görmedim.
Bence şöyle oldu. PKK silahlarını aldı gitti YPG'ye, farklı üniforma giydi. Farklı bir tane peç bastı burasına böyle. ABD asker oldu 300 dolara.
KCK'yı oraya bak.
Böyle oldu. Bence böyle oldu. Bunların tek yapmak istedikleri şey Abdullah Öcalan İmralı'da kendine bir böyle bir lord gibi bir makam bulsun. Mümtazer Türköne'sinden Devlet Bahçeli'sine, Bahçeli'sinden Tuncer Bakırhan'ına, Bakırhan'ından Mehmet Uçum'una. Bunların neticede istedikleri şey Abdullah Öcalan'ın siyasette bir tarafın sorumlusu, sözcüsü olması yani. Bence bu kadar. Bir ötesi yok. Bir de bu Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde ABD'nin böldüğü topraklar var. Oralardan petrol rahatça geçsin. PKK'ydı bilmem neydi falan. Belli olsun kimin orada yetkili olduğu. ABD falan işine baksın. Kimle anlaşma yapacağını bilsin. Bunlar da gitsin o petrol kuyularında amele gibi çalışsın. Bu kadar yani. Onlara başka ne düşecek zaten. Evet.
Geçelim.
Geçelim.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan birkaç gün önce, sanıyorum 3 gün önce demiş ki bir toplantıda yine, bizim yoldaşlarımız kodamanlar, seçkinler, Boğaz'a nazır yalılarda oturup mehtaba karşı kadeh tokuşturanlar değildir.
Kimdir? Kimdir? Tamam, onlar değildir. Kimdir? Bayburtlular mıdır? Tokatlılar mı? Sivaslılar mı? Kimdir yani? Boğaz'a Nazırı Yalılar'da oturan ben miyim yani? Kimi diyorsun? Ya bak, Sayın Cumhurbaşkanımızın uzun yıllar sekreterliğini danışman gibi böyle yanında birinci adamı olarak, hatta kendi ifadesiyle 18-18-19 saat günde birlikte takıldığı ilk iktidar döneminde, daha partinin kuruluşunda kurucuları da arasında bulunan kişi Cüneyt Zapsu'ydu. Tamam. TESEV kurucusudur bu. Sosyal Etütler Vakfı var ya, Türkiye Sosyal Etütler Vakfı. TESEV, Soros'un vakfı. Sorosçuların Freedom House gibi, Soros Vakfı gibi, Açık Toplum Enstitüsü gibi vakıfların parasıyla yaşayan şeyin üyesidir Cüneyt Zapsu. O vakfın kurucularından da hatta yanlış hatırlamıyorsam. Öbürü de Kemal Kılıçdaroğlu'dur bir tanesi mesela. Can Paker diye bir başkanları vardı. Şimdi kimdir hatırlamıyorum. Belki gene aynı kişidir. 7 holdingde yöneticiydi Can Paker. Henkel'den tut Sabancı'ya böyle. Günde birer saat uğrasan yolda trafikte giden zamanla günü toplayamıyorsun yani. Sayın Cumhurbaşkanımızın kızı da o TESEV'de, Kılıçdaroğlu'nun kurucu olduğu TESEV'de, kurucularından biri olduğu TESEV'de staj yapmıştır büyük kızı. Berat Albayrak'ın eşi. Anlatabildim mi? Yol arkadaşlarımız derken. Bu Cüneyt Zapsu, BİM, A101, Coca-Cola gibi şeylerin hem sahiplerinden hem hissedarlarından hem yöneticilerindendir zaten. Cumhurbaşkanımızı sakın deliye süpürmeyin diyen var ya, odur Cüneyt Zapsu. Kadın erkek toplu namaz kılarak bir şovlar yaparlardı. Davos üyesidir ve TÜSİAD üyesidir.
Kürtçü müydü?
Kürtçü tabii ki, kendi Kürt zaten.
Evet.
Tabii. 60 ihtilalinde, bunun 27 Mayıs 1960 ihtilalinde bunun dedesi senatör kaçıyor o zaman yurt dışına. O sonradan dönüp geldiler yani, öyle söyleyeyim. Kim, hangisi Boğaz'a nazır yerlerde takılmayan adamdı? Hangisi garibandı bu AKP'nin kurucularının ya?
Abdülkadir Aksu var.
Değil mi abi? Hepsi bir aşiret reisi, hepsi bir şekilde bir etnik kısmın, etnik bir farklılığın temsilcisiydi.
Kadir Topbaş.
Kadir Topbaşlar ilk şeyleri vardı bir tane, ekonomi bakanları vardı.
İsmail Kahraman.
Kemal Unakıtan.
Unak'tan.
Heh.
Babalar gibi satarım.
Ya babalar gibi satarım diyen ya. Geçenlerde bu şeyi yıktı. Onun villasının, geçen seçimden önce villasının kendisi ölmüş gitmiş de hanımı oturuyor, duvarını yıktı. Yanlış yere taşmış. Her yeri almaya çalışıyorlar. Galata Port'u satacaklar. Gece alıyor yatağından bizim ekonomi bakanımızı, Güney Kore'deki bir Yahudi zengin Sami Ofer. Oğlunu gönderiyor uçakla, alıyor götürüyor Güney Kore'de o satışı ayarlıyorlar. Geri geliyor, bırakıyor falan. Buna dediler ki Kemal Unakıtan'a, AKP'nin ilk ekonomi bakanıydı. Sen ne yapıyorsun hani, kimin malını satıyorsun? Babalar gibi satarım. Erdoğan'a sordular. Paranın dini, imanı, milliyeti olmaz dedi mesela. Hatırlıyorum ben. Kimi kınıyorsunuz ya? Yani sizden başka zengin mi kaldı? Veya size boynunu bükmemiş bir zengin mi kaldı? Kim var yani? Kimdir onlar? Halk çocuğuyuz gibi bir imaj yaratmaya çalışıyor böyle. Dünya liderleri arasında maaşı olsun. Düz kanuni maaşı olsun. Kanuni olmayan örtülü ödeneği olsun. İşte kişisel serveti olsun. Gayrimenkulleri olsun. Kaç kişi Tayyip Erdoğan'la yarışabilir? Kaç tane bizim gibi fakir bir toplumun yöneticisi bu kadar zengin? Bir halk çocuğu imajları. Yok ben Kasımpaşa'da top oynuyordum. İETT'de kabin memuruydum falan bilmem. Ben çok yıllar oldu. Bir tane yazı yazarken İETT'de şofördü yazmışım. Hakaretten beni mahkemeye vermişler. Gittik yargılanmaya. Değil miydi dedim. Özgeçmişinde yazıyordu. Oradan gördüm ya dedim. Bu bir hakaret mi?
İETT şoförü demek birine bir hakaret midir yani? O zaman bütün İETT şoförleri beni mahkemeye versin. Hayır öyle değil, kabin memuruymuş, niye öyle diyorsun ki dediler ya. Sanki şoförlükten daha bir önemli bir makam gibi yani. Oralardan geldik de geldiğimiz nokta önemli bizim. Geldiğimiz noktada birine halk çocuğu imajı çizebilecek durumda değilseniz ki, yol arkadaşlarınız da değil. Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu TESEV'in bir kurucusuydu. Cüneyt Zapsu başka kurucusuydu. Kılıçdaroğlu muhalifin, Cüneyt Zapsu özel kaleminde. Bizzat öz kızın, büyük kızın TESEV'de staj yapmıştı. Siz Davos'ta Soros'la yüz yüze masada fotoğrafları var. Soros'la görüşmelerinin mesela. Görüşmüş kimselersiniz. Yol arkadaşlarınız sanki Caner Kara'ydı da garibanın tekiydi de gibi bir imaj niye çiziyorsunuz? Bu doğru değil. Yakışıksız da bir tanımlama. Halk çocuğuyum lafları başlamışsa seçim yaklaşıyor demektir. Olayı bu açıdan değerlendirmek dışında bir doğruluk atfedemeyiz.
Kıymetli cevaplarınız için teşekkür ederim. Son bir soru şahsi merakım. Aslında bana gelen sorular, YouTube yorumlarında olmayan şeyler bunlar. Biz bu videoları neden çekiyoruz?
<laughs> Biz bu videoları bu şekilde ısrarlar gerekçesiyle çekiyoruz. Arkadaşlarımızın sistemli ısrarları. Abi yüz yüze görüşemiyoruz falan bilmem ne. Lütfen böyle bir şeyler yapıp bize de gündeme dair meselelerde görüş açınızı, vizyonunuzu katar mısınız? Yani bir görüş açısı istiyorlar yani. Özetle meseleleri, gündelik meseleleri değerlendirmek için. Benim çok hoşuma gitmiyor. Kameranın bu tarafındayken hoş değil. Ama ben neden çekiyorum? Bizim cemiyetimiz var kardeşim. Altınordu Cemiyeti. Dedim ya, bize danışma yapacak dostlar lazım. Herkese açık bir kapımız yok. Seçmek için bu benim açımdan bir araç. Başkaları için bir vizyon kazanma kaynağı, kitap öğreniyorum bilmem ne, yok işte. Başka bir gerekçe olabilir. Bence değil. Ben kendi dergimin, Tayma dergisinin propagandasını yapıyorum. Kendi cemiyetimin propagandasını yapıyorum. Hepsinden önemlisi kendi görüşümün, Türkçülük fikriyatının propagandasını yapıyorum. Benim için bir araç bu. Dostlarımızın ilham kaynağı olmuş, bize de katkı sunmuş, Türkçülük için de çalışmış kimselerin kitaplarından bahsediyorum. Meselelerinin enini boyunu tam olarak anlayamayan, anlayamamış kardeşlerimize, daha az tecrübeli, daha az okuyan, bize oranla daha az konulara vakıf kardeşlerimize bir bakış açısı, kültür, vizyon, bilgi katabilmek amacıyla çekiyoruz bunları. Dostlarımız da dinleyip takdir ediyorlar. Çok az eleştiri aldım şimdiye kadar bu işle ilgili. Zaten bizim çılgın kitlelerimiz yok. Fenomen olmaya falan da çabalamıyoruz yani. Ne yapacağız fenomen olursak ne yapacağız? Gene bunları anlatacağız. Gene böyle anlatacağız yani. Bizim açımızdan değişmez. Özetle böyle. Bu.
O zaman son bir soru, sonra da kapanış yapacağım. Müsaadenizle. Son iki yayındır kitap tavsiyesi de bulundunuz. Bununla ilgili güzel yorumlar alıyoruz. Hem YouTube'da hem diğer sosyal medyada. Bugün de bir kitap öneriniz var mıdır?
Var. Zaten tahmin ederek masaya koymuştum. Kıymetli dostum, kardeşim Oder Kutluer, doçent doktor, Ege Üniversitesi diye hatırlıyorum. Şöyle göstereyim kitabını da. Türkçülüğün Meseleleri, Oder Kutluer, Akademik Bilim Yayınları, Kutlu Yayın Evi. Kendisi imzalamış 2003'te bana. 2023'te, çok teşekkür ederim tekrar. Haziran değil, Mayıs ayında imzalamış. Başlıkları okuyayım. Azerbaycan Türkçesinde bu da, Türkiye Türkçesinde de bir baskısı var diye hatırlıyorum. Oder Hoca'nın çok güzel eserleri var bu konularda. Hem Azerbaycan Türkçesinde hem Türkiye Türkçesinde. Bu Azerbaycan Türkçesiyle içerik. Ben günümüz Türkiye Türkçesiyle Başlıkları okumaya çalışayım. Yürek sözüm, biz öz söz diyoruz yani. O, yazılmasının gerekliliği, düşüncemizin adı Türkçülük, Türkçülüğün kaynağı, Türk adı, Türkçülüğün tatbiki, Türkçülüğün siyasi yönü, Turancılık, millet anlayışı Azerbaycan için, millet anlayışı Türk dünyası için, Azerbaycan'ın birliği meselesi, Borçalı Türklüğü, Karabağ meselesi, Karabağ savaşlarında İran'ın Azerbaycan siyaseti, günümüzde dilde fikirde işte birlik düsturunun esasları, yerlilik ve gelmelik meselesi, Azerbaycan'da yerli miydik, dışarıdan mı geldik konusu, oradaki bir tartışmadır bu Türkçüler arasında. Azerbaycan'ın Türkleşmesi, milli önderler meselesi, Azerbaycan'da düşünce sistemleri savaşı, Türkçü düşünce sistemi, Türk kimliğine karşı Türk dilli kimliği, Türk kimliğine karşı Azeri kimliği, milliyet duygusu, milliyetsiz milletçilik, Türkçemiz Türk yazısıyla yazılsın, balalarımıza Türkçe adlar verelim, Türk beyler Türk adını attı, kaynaklar, kaynakça yani. Türkiye Türkçesiyle <laughs> söyleyeyim. Çok kıymetli bir eser. Görüşlerimizin bir 99'unun tesadüf ettiği çok güzel bir eser. Oder hocamız da çok kıymetli bir insan, bilim insanı. Türkiye'mizde yaşamaktadır. Akademik kariyer yapmaktadır. Keşke imkanları daha iyi olsa. Daha güzel eserler verse de biz de faydalansak. Kendini de tanıyorsun Azerbaycan'da. 3.
Tanıştık.
Türkçülük çalışmaları için bulunurken Bakü'de tanıştı. Çok kıymetli.
İzmir'de de tanışmıştık.
İzmir'de de tanıştık. Doğru. Çok kıymetli bir dost, çok kıymetli bir akademisyen.
Kesinlikle. Kalemi var olsun.
Mücadele insanı, çok kıymetli bir ailesi var. Hanımı çok kıymetli bir insan, çocuğu çok kıymetli bir yavrumuz. Keşke sayıları artsa.
Keşke.
Böyle tavsiye edeceğim kitap Kutlu Yayın Evi basmış. Türkçülüğün Meseleleri, Oder Kutluer.
Bu vesileyle Oder Hoca'yı da almış olalım. Selamlar, saygılar kendisine. Kıymetli vaktiniz ve kıymetli fikirleriniz için teşekkür ederim. Esenlikler, görüşmek üzere.
Esinlikle.
Caner Kara ile Sözce sona erdi.